Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün inanılmaz bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomda şu an bu mağazayı görüyorsunuz değil mi? Size bu mağazada bulunan bütün kıyafetleri, şu an gördüğünüz bütün kıyafetleri alma bug'ını göstereceğim. Bu bug'ı bana, e, bana öğreten Ecin Şahin adlı arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Cidden ya bu benim bile aklıma gelmedi ve test ettim. Yani evet, videodan önce test ettim ve olduğuna hala inanamıyorum cidden. Yani illa gidip V I P almanıza e, gerek kalmadan, V I P almadan da bunu yapabiliyorsunuz. Bunu bulduk. Şimdi size nasıl yapacağınızı, yapacağınızı göster. Ama lütfen arkadaşlar emeğimizin karşılığı olarak bir tane like, kanala abone değilseniz de abone olursanız çok ama çok sevinirim. Ve isterseniz biz hemen başlayalım. Şimdi dediğim gibi hani e, buraya gelemezsiniz. Hani kıyafetleri buradan alabiliyorsunuz. Normalde size hangi kıyafetin gel- geldiğini gösteriyor ama satın alamazsınız yine de buraya gelmeden. Ama bir bug var ki bu e, buradan alabiliyorsunuz ve muhtemelen Hotel Hideaway'de bunu çözecektir. Çözmeden bence ne varsa artık alıyorsunuz. Şimdi hemen size göstereyim. İlk önce ben yan bir hesap, yani V I P olmayan bir hesabıma geçeyim ki kanıtımız olsun. Hemen e, bir yan hesabıma geçeyim ben. Şimdi arkadaşlar ben şu an e, otuz bir levellik bir hesabımdayım. Gördüğünüz gibi Alacakaranlık terasına gidemiyorum. Çünkü elli leveller tek oraya gidebilir. Bu arada evet, elli level olmasanız bile e, bunları satın alabilirsiniz. Şimdi size nasıl satın alacağınızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi belli bir elmas sayım ve altın sayım var. Şimdi stil denemelerine giriyorum. Stil denemelerinden sonuçlar kısmına basıyorum ve en aşağı iniyorum. Şöyle aşağı inmeme izin verirsen oyun. Heh. Şimdi burada gördüğünüz gibi V I P özel e, şeyler var. Buraya basıyorsunuz. Bakın. Buradan bastınız, tamam mı? Buradan gördüğünüz gibi bazı kişiler bu yeni alan kıyafeti giymiş ve aşağı kaydırırsanız burada dokuz yüz elmas değerinde satın alabiliyorsunuz. Hemen satın aldım ve gördüğünüz gibi yeni bir ürün aldınız. Yıldız kapşonlu şeyi. Hemen kıyafetimize girelim. Ve kıyafetimden gördüğünüz gibi bunu şu an takabiliyorum. Renkler yok tabi ama bakın alabiliyorum. Hatta ben şöyle size göstereyim. Yani cidden V I P alanlar için e, üzücü bir durum olsa bile ama V I P almayanlar için büyük bir fırsat. Yani bu kıyafeti herkes istiyor ve büyük ihtimalle Hotel Hideaway birazdan, yani çok yakın bir zamanda, birazdan demeyeyim de bu videoyu onlar da görür büyük ihtimalle. E, çünkü bug'ları takip ediyorlar.
E, bunu yaptıktan sonra yani çözecekler. Bence çözmeden hemen her şeyi alın ve yani yapın bir şekilde. Neyse. Arkadaşlar emeğimizin karşılığı olarak ve Ecrin Şahin için de çok teşekkür ediyorum bir kez daha. Emeğimizin karşılığı olarak bu videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı ve e, like atın, işte bu kadar. Pek bir şey istemiyorum. Abone ve like. Neyse. Video kısa olmuş olabilir. Önemli değil. Ee, benim diyeceklerim bu kadardı. Hatta hemen size bir şey daha satın alalım. Bu e, bu arada stil denemelerin şeyleri birazdan gitmek üzere. Bunlar birazdan giderse alamazsınız, söyleyeyim. Mesela şöyle e, düşük pelp bilmem ne ya, bunun için altınım yokmuş. E, bunlar için şeyler alınabiliyor. Her neyse pek bir şey yok işte. Cidden ya Ecrin Şahin bunu nasıl buldu hiç anlamadım. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.